Bir soruyla devam etmek istiyorum. Çok zorlandığınızı söylediniz. Motivasyonunuzu korumak için neler yaptınız?
Motivasyonumu korumak için şimdiye kadar yani genel olarak <coughs> hem öğrencilik hayatımda hem de iş hayatımda <coughs> biraz hırslı olduğumu söylemem, kabul etmem gerekir herhalde. Yani nasıl, yani o doktora yeterlilik sınavını geçememeyi kendime yediremedim. <laughs> O yüzden de onu hırs yaptım. Bunu geçeceğim diye. O yüzden biraz motoru yakma seviyesinde fazla çalıştım ilk sene. Gerçekten ilk sene en zor seneydi diyebilirim. Yani insanlar genelde tez yazma senelerini söylerler ama geri kalanı böyle daha yokuş aşağıydı yani. <laughs> İlk sene esas zordu. Dediğim gibi çünkü beklemediğim bir böyle bir dağ ile karşılaştım orada. <laughs> Yani birden karşıma çıkan dersler, içeriği takip edemiyorum, anlayamıyorum. Çünkü o altyapı yok. Onu fark ettiğiniz zaman böyle benim bir şeyler yapmam lazım, bu duruma müdahale etmem lazım diye. <coughs> Bir de açıkçası Florida'daki yaşantıyı <laughs> Amerika'ya bir şekilde gelmişsiniz. Türkiye'de ben Siemens'te bir sene çalışmıştım. Okuldaki, Sabancı'daki son senemde part-time başlamıştım, full-time devam etmiştim doktoraya gelene kadar. <coughs> Ofis ortamındaki o dedikodusal durumu, insanların bık bık birbiri hakkı, yani iş yapmaktan çok başka başka şeylerin, politikaların işinizin önüne geçmesi falan. Açıkçası geri dönmeyi hiç istemiyordum. O yüzden elimden geleni <laughs> yaptım burada kalmak için. O da bir motivasyon oldu diyebilirim. <laughs>
Teşekkür.